Sayın Öcalan'ın ortaya koyduğu proje ciddi bir projedir. Barışa, demokrasiye ve özgürlüklere yönelik bir projedir. Ama hükümet bunu görmek istemiyor, anlamak istemiyor. Meseleyi işte silahların susması olarak tek değerlendiriyor. Oysa siz köklü çözüm getirmediğiniz takdirde silahlar susmaz. Şimdi demokratik, özgürlükçü bir anlayışın esas alınması gerekiyor. Şimdi dünyadaki bu kadar önemli barışlar böyle bir iki mesajla sağlanmıyor. Şimdi bugün diyelim ki PKK gibi bir hareket kendi liderini cezaevinde tutup bir barışı yapamaz, yapmaz da. Kürt halkı bunu kabul etmez. Yani dünyanın her yerinde eğer bir barış olacaksa onun liderinin özgür olması gerekiyor. Şimdi burada bu konuda herhangi bir gelişme olmadığı takdirde bu barışı işte kalıcı bir barışa dönüşmesi mümkün olmuyor. Yine baktığınızda Güney Afrika'da Mandela özgürleşmeden barış sağlanabildi mi? Şimdi bütün bunlar eğer gerçekten köklü bir çözüm isteniyorsa Kürtlerin talepleri göz önünde tutulacak, bunun mücadelesi verilen kesimlerin en azından özgürleşmesini sağlayacaksınız. Ya kim ne derse desin, bu süreç ne kadar devam ederse etsin, Abdullah Öcalan özgürleşmeden barışın kalıcı hale gelmesine ben inanmıyorum. Yani PKK de kendi liderini cezaevinde zindanlarda sürmesini asla kabul etmez.
Bu hükümet bu adımı atabilir mi sizce?
İşte bu hükümet ya bunu adımı atacak ya ama bu hükümet, şimdi biraz önce gerginlikten söz ettiniz. Nasıl gerginlik olmaz? İki kez ağırlaştırılmış müebbet hapisle yargılanan ve ceza alan Veli Küçükler, Atilla Uğurlar, bilmem Ergenekoncular, bu Kürdistan'da faili meçhul cinayetlere karışmış, isimleri belli. Herkesin bildiği kesimler bugün Türkiye'de tahliye ediliyorsa sadece siyasi düşüncesini ifade ettiği için ve idamı 10 yıl olan belediye başkanı Kürt siyasetçileri içeride tutuluyorsa halk nasıl güvenecek? Bir güvensizlik, gerginliğin kaynak nedenlerinden biri bu. Yani bir türlü 5 yılını doldurmuş birçoğu ceza verse 10 yıl verecek, halen içeride tutuyor. Ama ağırlaştırılmış müebbet hapisle yargılananlar bugün elini kolunu çıkarıp serbest bırakılıyor. Tabii ki Sayın Öcalan bu Nevroz'da, bu Nevroz ve bundan sonraki kısa sürede hükümetin atacağı adımları bekleyecek. Hani seçim hemen hemen artık neredeyse seçim atmosferine girmişiz.
Şu aşamada birçok şeyin bir hafta içinde yapılmayacağını biz de biliyoruz. Bence Sayın Öcalan seçimden sonra somut ve ciddi adımların atılması konusunda bir şans verecek.
Bunun için uygun siyasi ortam var mı bu koşullar altında?
İşte burada, tabii burada bir iradedir, bir kararlılıktır. Yani bu iradenin güçlü olduğunu ben sanmıyorum. Yani çözüm iradesinin güçlü olduğunu sanmıyorum. Ama Türkiye'nin de tahammülü kalmamış. Yani Kürt sorunu çözülmeden Türkiye'yi yönetmek de çok zor. Bundan sonra çok zor hele hele. Bir tarafta paralel devlet, bir tarafta ulusal kanal, bir tarafta Kürtler, bir tarafta Ergenekon. Nasıl yürüyecek Türkiye? Ya Kürtlerle uzlaşıp Kürt sorunu çözeceksiniz, demokratik bir geleceği oluşturacaksınız veyahut da Türkiye'de yeniden bir sancılı sürecin içine girmiş olacak. Bu kaçınılmaz bir şeydir. Yani ben bir şey bildiğimden söylemiyorum. Mantığımla bunu düşünüyorum. Konu budur yani, bunun yolu bu.
Hükümet adım atmazsa son olarak onu soracağım. Nasıl bir tablo öngörüyorsunuz?
Yani tabii ki Kürtlerin muhalefeti ortaya çıkar yani, bunu bilemem. Yani bir silahlı dönem başlar ve içeride Kürtler muhalefetini gösterir. Yani sonuçta Kürtler burada ipe un saran politikaları benimsemez ve bunun karşısında direnişini ortaya koyar. Bu direniş nasıl olur? Bunun boyutunu ben bilemem, bunun kararını da veremem.